Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle plajda veya günlük hayatta da büyük çanta sevenlerin çok hoşlanacağı güzel bir çanta yapıyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Çantamızın tabanı için 3,5 numara tığ ve kağıt ip kullanıyorum. 27 santim zincir çektim ve en baştaki ve en sondaki zincirin içerisine 3 tane sık iğne yaptım. Sık iğnelerle diğer taraflarını da yapmıştım. Ve şimdi bir üst sıradayım. Şuralara işaretler alacağım. Her iki tarafta sağda ve solda işaretler alacağım. Ve daha sonra oralarda arttırmalar yaparken diğer yerlerde normal yaparak çanta tabanımı 10 sıra genişleteceğim. İşaretlerimi aldım. Bir sonraki sırada şuradaki 3 sık iğnemin içerisine her birine ikişer kez batarak devam edeceğim. Aynı işlemleri bu tarafta da yapacağım. Bir sonraki sırada buluşalım. Burada işaretlemiş olduğumuz 3 tane ilmeğimiz vardı. 3 sık iğnemiz vardı. Bu 3 sık iğnemizin tepesine her birinin içerisine 2 tane sık iğne yapacağız. İşaretlerimi çıkarmıyorum. Sık iğne ile diğer tarafa kadar gideceğim ve bir sonraki sırada buluşalım. Tabanımızı şöyle bir ölçmek istiyorum. 36 santim. Enini de ölçmek istiyorum. 11 santim. Şuradaki yuvarlak oval bölümü nasıl yaptığımı kısaca anlatmak istiyorum şimdi. Ortada zincirimiz var. Şuradaki zincirimizin içerisine 3 tane sık iğne yaptım. Aynı zincirin içerisine. Bir sonraki yuvada dolanarak giden bir taban bu. Bir sonraki yuvada her sık iğnenin içerisine 2 tane sık iğne yaptım. 6 sık iğnemiz oldu. Bir sonraki sırada 2 sık iğnemin içerisine 2 sık iğne, aradaki boşluğa bir sık iğne yaparak bir ör bir arttır noktasına geldik ve her sırada artık her iki sık iğnemin içerisine, aynı noktaya battığım sık iğnemin içerisine 2 batarken aralar 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde genişleyerek ovalliğimizi yaptık. Yani kısaca şuraya da şöyle çizeyim. Kağıtta daha güzel anlaşılır. İpim koyu renk. Şurada bir zincirim var. Şurada zincirlerim geliyor. En köşedeki zincirimin içerisine 3 tane sık iğne yaptım. Bir sonrakinde her bir sık iğnemin üzerine 2 sık iğne yaptım. Bir sonraki sırada her iki aynı noktaya 2 sık iğne yaptığım yere 2 sık iğne yaparken aradaki boşluğa bir sık iğne yaptım. Ve bu böyle devam etti. 2 sık iğne, 1, 2 sık iğne, boşluklar tek sık iğne. Böyle böyle bizim oval tabanlı çantamızın köşesi oldu. Her iki köşede de bunu yapıyoruz. Genişleyerek gidiyor. Şu an ben kaçıncı sıradayım? Hemen onu da sayayım size. Şuradan başlamışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani ben şu an 7 tane tek, bir tane çift örüyorum bu sırada. Son ölçümde 38 santime ulaştım çantamın tabanında uzunlukta. Şurayı da hemen ölçelim. Burası da 12,5 santime ulaştı ve bizim tabanımız artık bu noktada genişlemeyi bırakıyor. Şu işaretimi çıkarıyorum ve şuraya hemen son arttırmamı yaptığım noktaya bir adet işaret aldım ve bu noktadan döne döne artık arttırma yapmadan çantamın yan bölümüne geçmiş bulunuyorum. 3 sıra daha kırmızı öreceğim. Evet, beyaz ipimi taktım. Aradan da kırmızı ipimi yürüterek devam ediyorum. Çantamı siyah beyaz iplerle çizgili çizgili örerek devam ediyorum. Şu an siyahı örüyorum ama beyazı da koparmadım. Her iki ipim aynı anda kopmadan devam ediyorum.
Çantamın çizgili bölümünü bitiriyorum ve şurada nasıl düzgün bir şekilde görünmesini sağladığımı gösterebilmek istiyorum. Şurada son sık iğnemi yaptım ve ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Şu beyazı öne çekiyorum ve diğer ipimi şuradan geçiriyorum. Bunu burada güzel sabitleyip kaybedeceğim. Bir zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Çünkü dolana dolana giden bir örgü değil bu. Her sırada birleştirip yeniden bir zincirle yukarı çıkıyorum ve şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi ben burada çantamın kenarını, daha doğrusu çanta ağzımı öreceğim ve saplarımıza geçeceğiz. Evet, son sırayı yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şu kadar bir bölümü şuradan bağladım. Şuradan keseceğim az sonra. Şu başlangıç noktalarını ve kağıt iplerin bitiş noktalarını kullanmayın. Buralar çabuk yırtılıyor, kopuyor. Yazık günah emeğinize. Şimdi ben son sırayı örüyorum ve çantamın ağzına da ilmek kaydırma yöntemiyle bir bitiş yapacağım. Geldim son sıramıza. Şurada birleştirmemizi yine beraber yapalım. Dolana dolana gitmediğimiz için her seferinde bir zincirle çıkmıştık. Ve burada da ilmek kaydırma ile her seferinde sırayı tamamlayıp bir üst sıraya geçmiştik. Şimdi burada çantamın ağzında ilmek kaydırma yöntemi yapacağım. Buraya istiyorsanız tersine sık iğne de yapabilirsiniz. Ama şu an ben çantama bazı detaylar ekleyeceğim. O yüzden ilmek kaydırmanın daha uygun olacağını düşündüm. Her şeyin marinli yapmış olduğum bir yazdan sonra marin çanta yapmadan bitiremezdim. Böylece denizi hiç sevmediğimi de anlamışsınızdır. Denizi hiç sevmem. Evet, geldik. Görüyorsunuz zorlanıyorum. 3 yıl her gün çanta ördüm. Her gün. İşimi gücümü yapıyordum, bitiyordu ve sonra ben her gün çanta örüyordum. Ve çanta örmeye jüt iple başladım. Hani kolayından başlar herkes. Ben gidip en zorundan başladım. Bütün ellerim nasır, çizik, kanamalar oldu. Sonra dedim ki bir kağıt ip deneyeyim ben. Kağıt ipi aldım elime. Resmen bana pamuk gibi geldi kağıt ip. <laughs> Sonra bir kağıt bir jüt şeklinde ben 3 yılı tamamladım. Sonra pamuk ipten yazlık kıyafetler örmeye başladım. Özellikle YouTube'a başladıktan sonra çok fazla pamuk ip ördüm. Sonra kağıt ipe dönünce zorlandım. Arada bir zor şeyleri hatırlamak, gücümüzü sınamak gerekiyor. Şimdi kağıt ipte zorlanıyorsam benim yapmam gereken nedir? Jüt ipe dönüyorum. Hemen gidip jüt ip almalıyım. Ve jüt ipten bir şeyler gösterip kağıt ipe dönünce Allah'ım bu ipek mi demeliyim? Görüyorsunuz bayağı kol kası yapacağım. Şimdi bunu niye anlattım uzun uzun? Bize ne diyebilirsiniz? İnsanlarla karşılaştığımda o kadar çok acılarından, dertlerinden, hastalıklarından, çaresizliklerinden bahsediyorlar ki. Tamam, olabilir. Hepimizin böyle problemleri var. Ama kendimize acımayı bırakmalıyız. Mesela ben şu an kağıt ipte zorlanıyorum. Gidip pamuk ip çanta örmeyeceğim. Jüt ip alacağım. Çünkü zorluklar güzeldir. Geliştirir insanı. Evet, kolay değildir. Evet, canımız yanar. Ama kendimize acımayalım. Çaresini düşünelim arkadaşlar. Çaresiz hiçbir şey yok. Sırf bunun için kendimize küçük pratik öneriler yapalım. Onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyeceğimize ne yapabileceğimize bakalım. Evet, görüyorsunuz konuşurken bayağı da devam ettim. Şimdi bu çantamızın marin mi değil mi diye düşündüm ben. Çünkü siyah, beyaz ve kırmızı şeklinde ördüm. Ama geçenlerde dünyaca ünlü minicik bir çantasının 26.000 lira olduğunu gördüğüm İtalyan bir marka, ismini burada söylemeyeceğim. Minicik el kadar bir çanta örgü 26.000 lira. Ve onun altına siyah, beyaz, kırmızı yapmışlar ve marin yazmışlar. Dedim koskoca firma benden iyi biliyordur herhalde dedim. Onun için bu da bir marin çanta. Buna bazı süslemeler yapacağız beraber. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Tabii ki size kalıyor orası. Ve çantamın sapını yapacağım, süslemelerimi yapacağım ve tüm detaylarda buluşacağız.
Kendimizi sevelim, çareler arayalım. Çare bizde. Dertlerimizi anlatarak çare bulamayız. Sonuncu ilmek kaydırmamı yaptım ve şurada ipimizi nasıl devam ediyormuş gibi bu bölümü kapatacağımızı göstermek istiyorum. Bunu çok gösterdim biliyorum ama sayıları az da olsa 13 yaş grubunun beni izlediğini fark ettim. Çok teşekkür ediyorum onlara. Çocuklarınıza öğretin arkadaşlar. Çocuklarınıza, torunlarınıza, kardeşlerinize öğretin. İlla örgü örmek zorunda değil. Sadece bir şeritten kafasında tasarladığı bir şeyi, bir kareyi, üçgeni, dikdörtgeni, herhangi bir şeyi, kafasında tasarlamış olduğu herhangi bir şeyi iple, tığla hayata geçirmiş olmak onlar için bir deneyim. Sadece örgü olarak bakmayın buna. Bu bir beceri, bir yetenek, bir deneyim. Gider ileride araba tasarlar, bilgisayar tasarlar, herhangi bir şey tasarlar. Neden olmasın? İlla çocukların hepsi matematikçi olacak, illa gidip başka bir şeyci olacak diye bir durum yok. Bu bir yetenektir. Ben çok biliyorum, doktorlar, öğretmenler çok güzel müzik yaparlar, çok güzel örgü örerler, resim yaparlar. Çok yetenekli dostlarım oldu benim bugüne kadar. Gerçekten hepsi örgüden çok faydalandıklarını biliyorum. Bir cerrah vardı. Yıllar yıllar önce tanıdığım, gördüğüm en güzel iğne oyalarını yapardı. Ve çok başarılı bir cerrahtı. Yani buna sadece örgü mü örecek, çanta mı örecek, hayatını böyle mi kazanacak diye düşünmeyin. Çocuklarınıza öğretin. Böylece çantamın ipini de güzelce sakladım. Şuraya kadar devam edeceğim. Şimdi vaktinizi almayayım. Şurada görüyorsunuz. Nereden birleştirdiğim belli olmuyor. İlmek kaydırmamız bittiğinde belli olmayacak bir şekilde ilmeğimizi birazcık ipimizi kestikten sonra ilk başladığımız ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Çıktığımız noktaya geri dönüyoruz. Tığımız ile alttan çekiyoruz. İkinci bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.